Merhaba sevgili büyüklerimiz ve onlara bakım verenler. Ben Doktor Pınar. Bu yayınımızda sizlerle osteoporoz yani kemik erimesi konusunda aydınlatıcı bilgiler sunmaya çalışacağız. Kemik erimesi toplumda oldukça yaygın görülen bir hastalıktır ve bu durumda kemikler daha ince, zayıf, kolay kırılabilir hale gelir. Nasıl yüksek tansiyon felç riskini arttırıyorsa kemik erimesi de kemik kırığı riskini arttıran bir hastalıktır ve hastalığın tetiklediği kırıklar birçok sağlık sorunlarına neden olabilir. Aslında kemik erimesi kırıklar oluşmadan da tanısı konulabilen bir hastalıktır. Gerekli önlemlerin alınması ve kemik erimesinin tedavi edilmesi kırıkların yaratılabileceği sağlık sorunlarını önleyebilir. Ama kırıklar ortaya çıkmadan belirti vermeyebilir ve hatta kırıklar olduğunda bile bu, bu belirtiler yaşlılığa bağlanıp atlanabilir. Kırıklar çok küçük travmalarla bile bazen travma olmadan da oluşabilir. Bu yüzden doktorunuz tarafından kemik erimesi taraması yapılması çok önemlidir. Toplumda kemik erimesi sadece menopoz sonrası kadınların bir hastalığıdır şeklinde yanlış bir algı mevcut. Aslında ileri yaştaki erkeklerde de yaygın olarak görülebilir. Türkiye'de elli yaş ve üzeri bireylerin yarısında osteopeni denilen kemik yoğunluğunda azalma, dörtte birinde ise kemik erimesi saptanmıştır. elli yaşın üzerindeki kadınların üçte birinde, erkeklerin beşte birinde kemik erimesine bağlı kırıklar görülebilir. Kemik erimesini kolaylaştıran faktörler arasında aktif ya da pasif sigara kullanımı, yatağa bağımlı olmak, yetersiz kalsiyum tüketimi, fazla tuz tüketimi, yetersiz fiziksel aktivite, vitamin A fazlalığı, vitamin D eksikliği, sık düşmeler, alkolizm gibi yaşam tarzı ile ilgili durumlardır. Bazı genetik hastalıklar, böbrek üstü bezinin fazla kortizol salgılanmasıyla seyreden Cushing sendromu, şeker hastalığı, kalsiyum salgısını düzenleyen paratiroid bezinin fazla çalışması, tiroid bezinin fazla çalışması gibi bazı hormonal hastalıklar da buna sebebiyet verebilir. Gluten alerjisi yani çölyak hastalığı, mide bağırsak ameliyatı geçirmiş olmak, Crohn hastalığı, ülseratif kolit gibi uzun süreli yangısal bağırsak hastalıkları, emilim bozuklukları, pankreas hastalığı gibi mide ve bağırsak sistemi hastalıkları da bu durumu tetikleyebilir. Kortizon, sara yani epilepsi ilaçları, mide ilaçları, heparin gibi kan sulandırıcılar ve bazı kanser ilaçları da bu durumu kolaylaştırabilir. Daha önce de bahsettiğimiz gibi kemik erimesi kırık oluşumuna dek belirti vermez. Kemik erimesinin en önemli sonucu kolay kırık oluşumudur. Kolay kırılmalar başlıca omurga, kalça, ön kol ve omuz bölgesinde meydana gelir. Hastanın ilk şikayeti fark edilmemiş omurga kırıklarına bağlı boy kısalması olabilir. Hastaların boyu yirmili yaşlarında bilindiği boy uzunluğundan dört santim veya daha önceki muayenede kaydedilmiş boy uzunluğundan bir buçuk iki santim daha az olması kemik erimesi konusunda uyarıcı bir bulgudur.
Omurga kırıkları meydana geldiğinde görülen sorunlar arasında kırıklara bağlı vücut ve sırt ağrıları, baş ağrısı, baş dönmesi, boy kısalması, sırtta kamburlaşmaya bağlı duruş bozuklukları, iç organların sıkışmasına bağlı solunum bozuklukları, mide bağırsak sistemiyle ilgili rahatsızlıklar, kalp fonksiyon bozuklukları, duruş bozukluğuna bağlı depresyon ve kendine güven eksikliği ve ölüm riskinde artış görülebilir. Kalça kırıklarına bağlı oluşan sorunlar arasında yürüme sorunları, günlük yaşamda başkalarına ve tekerlek sandalyeye bağımlılık, vücut görünümünde bozukluk, sosyal izolasyon, depresyon ve yine ölüm riskinde artış görülebilir. Kemik erimesine bağlı kırıkların oluşumunda düşmeler çok önemlidir. Bu yüzden düşmeyi kolaylaştıran faktörlerin ortadan kaldırılması önemlidir. Düşmeyi kolaylaştıran faktörler arasında öncelikle çevresel faktörler yer alır. Bunlar, banyolarda tutunma aparatlarının eksikliği, bozuk yürüme yolları, yere serilmiş halılar, kaygan zeminler, ortam aydınlatmasının yetersizliği gibi faktörler olabilir. İkinci olarak bazı tıbbi risk faktörleri vardır. Bunların arasında yaş, kalp ritim bozukluğu, kaygı bozukluğu, depresyon, beslenme bozuklukları, pozisyona bağlı tansiyon düşmesi, sıvı kaybı, susuz kalma, daha önceki düşme ve veya düşme korkusu, uyku hali yapan ilaçların kullanılması, algılama bozukluğu veya zihinsel dağınıklık, problem çözmede sorunlar, vitamin D eksikliği, idrar kaçırma, görmede azalma bunlar arasında yer alabilir. Son olarak da nörolojik ve kas iskelet sistemi kaynaklı riskler vardır. Bunlar da sırtta kambur oluşumu, duyu bozulmaları, denge problemleri, kas güçsüzlüğü ve kondisyon eksikliğidir. Peki, kemik erimesi tanısı nasıl konulur? Kemik erimesi tanısı kemik mineral yoğunluğunun ölçülmesiyle ya da küçük bir travma ile bile kırık gelişmesiyle konulabilir. Detaylı bir öykü, fizik muayene, kemik mineral yoğunluğu ölçümleri ve omurga kırıkları açısından görüntüleme yöntemlerinin kullanımı tanıda gerekli olabilir. Kimlere kemik erimesi taraması yapılmalıdır diye aklınıza bir soru geldiğinde bunun cevabı altmış beş yaş üzeri bütün kadınlar ve yetmiş yaş üzeri bütün erkeklerdir. Kemik mineral yoğunluğu ölçümü hangi sıklıkla yapılmalıdır diye düşünürseniz, tedavi almayan menopozdaki kadınlarda ve yetmiş yaş üzeri erkeklerde iki yılda bir, tedavi alan hastalarda bu sıklık yılda birdir. Bazı özel durumlarda ve tedavi sırasında altı ayda bir de ölçüm yapılması gerekebilir. Kemik erimesi nasıl tedavi edilir? Kemik sağlığının ve kemik mineral yoğunluğunun temel belirleyicisi genetik olmakla birlikte değiştirilebilir risk faktörlerinin kemik erimesi oluşumunu engelleyecek şekilde düzenlenmesi önemlidir. Tedavinin amacı kemik gücünü arttırarak kırıkları önlemek, fiziksel kapasiteyi arttırmak, kırık ve iskelet sistemi şekil bozukluklarına bağlı rahatsızlıkları azaltmaktır.
Kemik erimesi ilaç dışı tedavi seçenekleri de vardır. Bunlardan biri sağlıklı beslenmedir. Aşırı zayıflık kemik erimesi ve kırık riskini arttırır. Çok düşük kalorili beslenme, hızlı ve fazla kilo kaybedilmesi kemik kaybına neden olabilir. Kemik erimesi gelişimini önlemeye yönelik özel bir diyet ya da besin desteği yoktur. Tüm besin öğelerinin içeren dengeli beslenme sağlanmalıdır. Ancak yeterli protein alımının erişkinlerde kemik kaybını azalttığı, kas gücünü arttırdığı ve kırık sonrası iyileşmeyi hızlandırdığına yönelik de çalışmalar vardır. Diğer bir seçenek kalsiyum desteğidir. Kemik sağlığı için çocukluktan başlayarak tüm yaş gruplarının yeterli miktarda ve düzenli olarak, olarak kalsiyum almaları gerekmektedir. Süt ve süt ürünleri başta olmak üzere kalsiyumdan zengin gıdalarla günlük yeterli kalsiyum alımı sağlanmaya çalışılmalıdır. Süt ve süt ürünlerinin kalsiyum içeriği açısından değerlendirildiğinde en fazla kalsiyum sırasıyla çedar peyniri, kaşar, yoğurt, beyaz peynir, dondurma ve sütte bulunmaktadır. Kalsiyumdan zengin gıdalar arasında kara lahana, ıspanak, asma yaprağı, turp, kivi, hurma, bamya, kavun, karpuz, dut, portakal, soğan, ceviz, yeşil soğan, koyun, dana, tavuk, balık eti ve patates vardır. Beslenme yoluyla yeterli kalsiyumu sağla, sağlanamazsa ilave kalsiyum verilebilir. Hastanın yaşı, eşlik eden hastalıkları ve kullandıkları ilaca göre hekimleri tarafından günlük kalsiyum takviyesi belirlenmelidir. Gereğinden fazla kalsiyum alınımı kalp damar sağlığını, inme ve böbrek taşı riskini artırabileceği düşünülmektedir. Bu konuda dikkatli olmalıdır. Gereğinden fazla kalsiyum alımının kalp damar hastalığı, inme ve böbrek taşı riskini artırabileceği düşünülmektedir. Bu konuda dikkatli olmak gerekir. Üçüncü seçenek vitamin D desteğidir. Sağlıklı kemik yapısına ulaşmak ve kemik erimesini önlemek için çocukluk, ergenlik ve erişkinlik döneminde yeterli vitamin D alımı sağlanmalıdır. Beslenme yoluyla yeterince vitamin D alınımı sağlanamaz. Emilim bozukluğu veya diğer bağırsak hastalıkları olanlar, kronik böbrek yetmezliği olanlar, vitamin D düzeyini azaltan ilaçlar kullananlar, kapalı ortamda veya bakım evinde yaşayan, kronik hastalığı olan ve yeterli gün ışığı göremeyenler, çok koyu cilt rengine sahip olanlar ve obezler de vitamin D eksikliği için daha fazla risk taşırlar. Bu hastalar genel önerilerin üzerinde vitamin D ihtiyacı duyabilirler. Hastanın vitamin D düzeyine göre hekimi tarafından öncelikle vitamin D deposu takviye edilmeli, sonrasında idame tedavisi belirlenmelidir. Egzersiz de ilaç dışı tedavi seçenekleri arasında Önemli bir yer tutar. Egzersiz kemik kütlesinin korunmasında etkilidir. Kırıkların önlenmesi ve düşme riskinin azaltılması için düzenli ağırlık taşıyıcı ve kas güçlendirici egzersizler önerilir. Yer çekimine karşı yapılan egzersizler ağırlık taşıyıcı egzersizler olarak tanımlanır. Hastanın hekimi tarafından kısıtlama olmadığı müddetçe haftada en az üç kez ve en az otuz dakika yürüyüş yapılmalıdır. Düzenli olarak mümkünse her gün birkaç dakika sırt ve duruş egzersizlerin yapılması önemlidir. Ağırlık taşıyıcı egzersizler olarak yürümenin yanı sıra dans, merdiven çıkma, ağırlık kaldırma ve tenis gibi aktiviteler de yapılabilir. Kas güçlendirici egzersizler yoga, pilates gibi denge, direnç ve duruş egzersizlerini içerir. Yer çekimine karşı yapılmadığından yüzmenin kemikler üzerinde olumlu bir etkisi yoktur. Ancak kas gücünü arttırması nedeniyle faydalı olabilir. Hastaya kemik kaybını hızlandırıcı etkisi sebebiyle içiyorsa sigarayı kesinlikle bırak- bırakması söylenir. Ayrıca yoğun alkol alımının kemik üzerinde olumsuz etkileri nedeniyle alkol alımının da azaltılması önerilir. Kafein kalsiyum emilimini azaltır. Bazı çalışmalarda kafein tüketimindeki artışın kırık riskleriyle bağlantılı olduğu gösterilmiştir. Düşme riskinin azaltılması için de gerekli önlemler alınmalıdır. Hastanın yaşam alanlarında düşmeye yol açacak kaygan zeminler ve materyaller, mesela halılar, kablolar, oyuncaklar, terlikler, eşikler, basamaklar, ışıklandırma gibi düşmesine neden olmayacak şekilde düzenlenmeli, banyo tutunma aparatları bulundurulmalı, zihinsel kapasitede azalma, denge bozuklukları, kas güçsüzlüğü, sıvı kaybı, depresyon ve kötü beslenmeye müdahale edilmeli. Vitamin D düzeyi ideal sınırlarda tutulmalı, görmenin ve işitmenin düzeltilmesi sağlanmalı, nörolojik problemler iyileştirilmeli, gereğinde koltuk değneği, yürüteç gibi destek aletleri kullanılmalıdır. Kalça koruyucu giysiler düşmeyi azaltmaz. Ancak düşme sırasında şok absorban etkisiyle kırık riskini azaltır. Bunlar düşme sonrasında kırık riski yüksek olabilecek bireylere önerilebilir. İlaç dışı tedavilerin yanı sıra kemik erimesi için ilaç tedavileri de yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Hastalar osteoporoza neden olan hastalıklar yönünden dikkatle değerlendirilmelidir. Kalsiyum, vitamin D düzeyleri ölçülmeli, eksiklik varsa düzeltilmelidir. Eksiklik tamamlandıktan sonra ilaç tedavisi planlanmalıdır. Bu durumda hastanın yaşı, eşlik eden hastalıklar, kullandığı ilaçlar, karaciğer böbrek fonksiyonları, kalça kemiğinde ya da omurgada kırık olup olmadığı, kemik mineral yoğunluğu değerlendirilmesindeki derecelendirme önemlidir. Seçilen ilacın potansiyel yarar ve riskleri, omurga ve kalça kırıkları üzerindeki etkinliği hekim tarafından değerlendirilir. Uygun ilaç seçeneği uygun dozda başlanır, ve takip düzeni hekim tarafından oluşturulmalıdır. Sık kullanılan bifosfonat grubu ilaçlar kemik yıkımını önlemekte olup uzun süre düzenli kullanımı gerektirmektedir. Bu ilaçların etkili olabilmeleri için aç karnına kullanılmaları ve yemek borusuna kaçıp yan etki oluşturmamaları için de içtikten sonra en az yarım saatlik pozisyonda kalınması, yani sırt üstü yatılmaması gerekir. Bu ilaçların ne kadar kullanılacağına ve ne zaman kesileceğine ilgili hekim karar ver-, vermelidir. Bu grup ilaçları kullanırken dişinize cerrahi girişim uygulanacak olursa hekiminizi bu konuda lütfen bilgilendirin. Kemik yıkımını önleyen bir diğer ilaç denosumab'tır. altı ayda bir cilt altı enjeksiyon şeklinde uygulanmaktadır. İlaç dozunun enjeksiyonunda gecikme bir ayı geçmemelidir. on yıl kadar kullanılabilmekte, kesildikten sonra diğer ilaçlarla tedaviye devam edilmesi gerekmektedir. Kemik yapımını uyaran paratiroid hormon analogları grubuna ait ilaçlar günlük cilt altı enjeksiyon şeklinde uygulanmakta olup bir buçuk iki yıl kadar kullanılmaktadır. Bu grup ilaçlar gençlerde çok gerekmedikçe kullanılmamakta, daha ciddi olgularda tercih edilmelidir. Sonuç olarak kadın ve erkek mutlaka düzenli olarak kemik yoğunluğunu değerlendirmesi için hekimine başvurmalı, kırıklarla karşı karşıya kalmamak için alması gereken önlemler ve tedavi konusunda hekiminizin önerilerini dikkate almanızı sizlerden rica ediyoruz. Başka bir konuda görüşmek dileğiyle. Sağlık ve sevgiyle kalın.